Kalemleri sayalım. Miktarını onluk ve birlik olarak ifade edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle on dediğim yerden bir grup oluşturuyorum. Şurası şöyle bir grubu alalım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kalem sayımız kaçmış? on beş kalem var gördüğümüz gibi. Bu grupladığımız yerde on tane kalem olduğunu görüyoruz. Yani burada on tane birlik var aslında. Birer birer saydık dikkat ederseniz. Şimdi bu on tane birlikten biz ne elde ettik? Bir onluk elde ettik. Şöyle de bir onluk, on tane birlik bir onluk eder diyelim. Şimdi bu onlukları ve birlikleri biz taban bloklarıyla gösterebiliriz. Şu şekilde e, tek tek gösterdiğimizde birlik olarak ifade ederiz. Bunların on tanesi bir araya geldiğinde ise onluk olarak ifade edilir. Şimdi on beş sayısını onluk ve birliklerine ayıralım. on beş sayısının burası birler basamağıdır, burası onlar basamağıdır. Birler basamağı birliklerden, onlar basamağı onluklardan oluşur. Şimdi birler basamağında gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane birlik olduğunu görüyoruz. O zaman buraya beş birlik yazalım. Onlar basamağına bakalım. Burada da gördüğünüz gibi taban blokları ile ifade edildiğinde bir onluk olduğunu görürüz. Bir onluk diyelim. Yani on beş sayısı bir onluk beş birlikten oluşur. Şöyle sayımızı da yazalım yerine ve okunuşunu söyleyelim. on beş. Onluk taban bloklarıyla gösterilen sayıları ve okunuşlarını yazalım. Şimdi birinci sayımıza bakalım. Onluklar kaç tane? bir, iki, üç, dört tane onluk olduğunu görüyoruz. O zaman dört onluk diyeceğiz. iki tane de birlik olduğunu görüyoruz ve iki birlik. dört onluk kırk eder. iki birliği de eklediğimizde kırk iki şeklinde bu sayıyı ifade edebiliriz. Şöyle yazalım ve okunuşunu yan tarafına belirtelim. kırk iki. Sonrakine bakalım. Sonrakinde de bir, iki, üç onluk var. üç onluk kaç tane birliğimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de birlik olduğunu görüyoruz. üç onluk otuz sekiz şeklinde ifade edebiliriz bunu da. Sayımızı şöyle yazalım ve okunuşunu söyleyelim. otuz sekiz. Abaküslerle modellenen sayıları yazalım. Abaküslere baktığımızda burası onlar basamağını ifade eder, onlukları ifade eder yani. Burası birler basamağını, birlikleri ifade eder. Önce onluğumuza bakalım. İki tane burada boncuk olduğunu görüyoruz ve iki onluk var demektir. iki onluklar. Birliklere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane birlik olduğunu görüyoruz. Bu da bu şekilde ifade edilir ve sayımız yirmi altı olarak söylenebilir.
Sonrakine bakalım onluklarımıza. bir, iki, üç, dört, beş tane onluğumuz var. Birliklere bakacak olursak bir, iki, üç tane birliğimiz var. Birliklere de üç yazdıktan sonra sayımızı elli üç olarak ifade edebiliriz. Aşağıda verilen sayıları onluk ve birliklerine ayırarak yazalım. Birinci sayımıza bakalım. Sayımız on altı. Bir onluktan altı birlikten oluşur. Burası onlukları, burası da birlikleri ifade ediyordu biliyorsunuz. otuz dörde bakalım. otuz dört ise üç onluk dört birlikten oluşur. yirmi bir onlar basamağında iki olduğu için iki onluk, birler basamağında da bir olduğu için bir birlik diyeceğiz. kırk dört ise dört onluk dört birlik olarak ifade edilir. doksan dokuz sayımıza baktığımızda dokuz onluk dokuz birlik olarak ifade edilir. İki basamaklı sayıların en büyüğüdür doksan dokuz. Aşağıda onluk ve birliklerine ayrılmış olarak verilen sayıları yazalım. üç onluk yedi birlik. Ne demektir üç onluk yedi birlik? Onlar basamağında üç, birler basamağında yedi olacak. Sayımız otuz yedi. iki onluk beş birlik yirmi beş olarak ifade edilir. yedi onluk yedi birlik, her iki basamağında da yedi olacak. Yani sayımız yetmiş yedi olarak söylenir. bir onluk sıfır birlik, onlar basamağında bir, birler basamağında sıfır olacak. Sayımız on olarak ifade edilir. altı onluk dört birlik, sayımız altmış dört olarak söylenir.